sactobet sunar ne?
O Erenay nasıl kaybetmiyor onu anlamıyorum ya.
Oo. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Oğlum siz ruh hastası mısınız? Böyle kripto analizi yapın, gidin zengin olun. Gerizekalılar. Oğlum siz aptalsınız ha. Kanal sadakat puanı birer 1,5 milyon kanal sadakat puanı yaptılar. Gidin kripto analizi yapın oğlum, aptal mısınız lan siz?
O Erenay nasıl kaybetmiyor onu anlamıyorum ya.
Ebenin amı. Ebenizin amı oğlum harbi. Harbi beşli çete. <laughs> Beşli çete.